Evet, açıklamalar böyle. En önemlisi bir öyle öz eleştiri var. Omurgayı oturtamadık. Bu sene öncelikle omurgayı oturtmaya çalışacağız diyor. Yani şampiyonluktan önce önce bir şampiyonluk değil, omur, takımın omurgasını oturtmaktan bahsediyor Ali Koç.
Takımın omurgasını. Evet.
Kruse'ye de hesabı mahkemede sorulacak diyor.
Ya bunlar onun sonu ama esas söylediği bana göre federasyonla ilgili söylediği beni çok, çok daha ilgilendiriyor.
Federasyona da siz, hayır, siz diyor,
Evet, iki yüzlü diyor. Olur mu ya? Ne diyor? Siz söyleyin diyor, itiraz edin değiştirelim diyor. Biz böyle yaptık. Böyle şey olur mu? Ya federasyonu söylediğini açıkladı bize. Biz böyle yapalım, siz itiraz edin, biz değiştirelim. Ne demek bu ya? Ya bu çok daha büyük suçlama. Bu federasyon devam eder mi diyor.
evet.
Yani eğer böyle yapıyorsa federasyon hata yapıyor. Kusura bakmasın. Ben bu yönünü bilmiyordum federasyonun. Yani biz söyleyelim, siz itiraz edin, biz değiştirelim.
Ama onların da bir söyleyecek lafı vardır herhalde.
Olur mu? E varsa konuşsunlar o zaman. Çok ağır suçladı yani. Yani tırnak içinde bakarsan ikiyüzlülük oluyor, ortaya çıkıyor. Kusura bakma. Benim anladığım o.
Var mı eklemek isteyen?
Şimdi burada e, Ali Koç'un dediği olaylar için enteresan. Burada olmayan bir şey de var. Bir Galatasaraylı üst düzey yöneticiyle konuştuğumda bir yerde okudum mu, bir yerde rastladım mı? Demiş ki senin demiş işin zor. Niye? Bizde demiş yöneticiler gidince eski yöneticiler yeni yöneticilere baltalarlar takım şampiyon olmaması için deyince Ali Koç da ona diyor ki sizin Galatasaray'da durumlar bayağı kötü diyor, böyle durumlar diyor. Maalesef o da öyle diyor. Yani Ali Koç şaşırıyor ona ama şimdi diyor ki Ali Koç o Galatasaraylı yönetici, üst düzey yöneticinin söylediği aklıma geldi, haklıymış diyor.
Bize de aynısını yapıyorlar diyor yani.
Yani bize bizi diyor baltalıyor diyor. Eski yönetim diyor. Bir. Benim çok dikkatimi çeken.
Hı hı.
İki, Ali Koç iki sene oldu değil mi?
İki sene bitti. Bitmek üzere.
Bitti. Ali Koç, Aziz Yıldırım'ın yerine ilk defa gelseydi yönetici olarak bazı şeylerine ben ya olabilir filan derdim. Kaç sene çalıştı Aziz Yıldırım'la?
Altı.
Beş altı sene değil mi?
Hem de tam civcivli zamanda çalıştılar.
Altı biliyorum.
E sen oralardan hiç ders almadın mı? Yani sen yeni gelirsin de kulübün hesabını da bilmezsin bir şey. Kabul ederim ben. Ama sen biliyorsun ve bir de hazırlıklı geldin. Yani kazanacağını biliyordun. Aziz Yıldırım'a kadar. Çünkü Aziz Yıldırım'dan millet bıktıydı. Ama senin, sen öyle işler yaptın ki Fener taraftarı Aziz Yıldırım'ı aramaya başladı. Bu sene senin son senen. Şampiyon oldun oldun. Fener kaldırmaz çünkü. Fener seyircisi kaldırmaz. Hikayeyi sevmez Fener seyircisi. Hedef göster, hedef çok kolay. Erman hedef, Hasan hedef, Hüseyin hedef. İki sene hatalı işler. Parada zor diyorsun. Getirdiğin menajer, teknik adamlar, futbolculara verdiğin paralara bir bak.
Yardımdan aldığın paralardan herhalde fazladır. E o zaman zarara sen de soktun bu kulübü. Kurayı söylüyorsun, diğerleri menajerler, teknik adamlar neredeler abi? Yani baktığın zaman iyi güzel de söyledikleri doğru. Mesela işte Türk futbolu nasıl kurtulur? Altyapıdan oyuncu gelmesi çok zor. İşte onlara büyük yatırım yapılması lazım. Onlar hepsi doğru. Bilinen bir şeyler. Ama onu siz de Fener olarak tek başına yapamazsın. Devletin yardımı olması lazım. Yani Spor Bakanı ve Milli Eğitim Bakanlığı beraber çalışmadıkları müddetçe Futbol Federasyonu bu üçlü yapamazsın o işleri. Portekiz'i misal veriyor, şeyi misal tamam da onlar o sistemi kurana kadar kaç sene geçmiş.
Ama onların bir şansı var hocam. Brezilya'dan gelen yetenekli oyuncular Portekiz'e yabancı muamelesi görmüyor.
Hocam Sırf tamam da
Onların da bir şansı var. Altyapıya geliyorlar hocam.
Ya sırf o değil, altyapı organizasyonları herhalde Erman Hoca.
tamam da
Onu demek istiyor.
onlar her yerde, yalnız orası değil.
Sağlam yani. Yani sırf o değil.
Hollanda'da böyle, Portekiz'de böyle, her yerde var.
Tabii.
Almanya kötü mü? Yani her yerde var. Sen onların yanından geçmemişsin. Niye? Şimdi belediyeler yıllarca gelirler. Ben abi kaç yaşındayım? Parti parti önemli değil. Belediyeler gelirler. Önce kaldırımlar yapılır. Ağaçlar dikilir. Niye? Kaldırım kolay abi. Süslü, cicili, bicili ağaç. Girsene kanalizasyona, suya. O gözükmeyecek çünkü. Onu yap bana yirmi otuz senelik ama onun üstünü kapatıyorsun, o gözükmüyor ki. Biz yol yapıyoruz yıllardır. Yıllardır ya, elli yıldır, altmış yıldır. Diyorlar ki ağır vasıta geçiyor. Tam ben Rusya'ya falan gittim gezmeye. Şeye bırak Rusya'yı, şu Gürcistan'a falan gittim. Ağır kamyonlar, hiç yollar bozuk değil abi. Kar da var, yağmur da var. Bizde niye bozuluyor? Altyapısı iyi değil. Yapıyoruz güzel. Otoban yapıyoruz, üç gün sonra otobana yama yapmaya başlıyoruz. Bu yani biz altmış yıllık böyle. Ya bunu bir sefer yapalım da altyapıyı öyle yapalım. Altyapının başında bir adam geliyor, telefon açıyor şuraya, genç takım hocasına. Bu hafta da mı galip gelemediniz? Ya üç hafta mağlup olsun Fener, Galatasaray'ın altyapısı. Bana kaç tane topçu veriyor aşağıda?
Ya en kötü bir tane ver her sene
Evet, evet.
Bana kaç tane veriyor?
olmuş iyi futbolcu, skordan daha önemli oyuncu yetiştirmek orada amaç.
Peki, e, Ahmet Bey'in açıklamaları vardı, Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun.
Altyapıda.
E, onu grafik halinde ekrana getirelim arkadaşlar. Önemli açıklamalar. Diyor ki Ahmet Ağaoğlu, Sayın Ağaoğlu şampiyonluk tehlikeye girdi, gidebilir de ama son düdük çalmadan hiçbir şey bitmez. O son düdüğü bekleyelim. Ancak başarısızlığı asla kabul etmiyorum. Öyle bir süreç yaşadık ki Sörloth, Ekuban, Nwakaeme sakatlandı. Tepkinin gösterilmesi gereken insan benim. Bunu da saygıyla karşılıyorum. Bu da işin bir parçası. Zaten kabullenerek geliyorsunuz. Bunlar sizde küskünlüğe, kırgınlığa, motivasyon kaybına neden oluyorsa siz yanlış kişisiniz ve yanlış yerde oturuyorsunuzdur. Ben asla bu yönetimi başarısız görmüyorum. on sene üzerine kupada finale çıkmış bir takım var. Futbolcuları eleştirmeyin, hocayı eleştirmeyin, beni eleştirin. on sene üzerine şampiyonluk yarışı içine bu takımı kim soktu? Bu oyuncular soktu.
Takımın patronu şu anda Hüseyin Çimşir. Bu takımın hocasının da oyuncularının da oynayacağı kupa finali var. Geri kalan iki maç hiç mi önemli değil? Lastik hava kaçırdıktan sonra e, arabayı devam edelim, değiştirmek en büyük sıkıntımız. Ligin devam ettiği kupada final oynayacağımız süreç içinde mevcut kadro, teknik kadro üzerinden bir takım spekülasyonlar yapmanın takıma, kulübe veya oynanacak maçlara yansımasının ne olabileceğini düşünebiliyor mu insanlar diye de soruyor Ağaoğlu. Trabzonspor diğer kulüplerle karşılaştırıldığında önümüzdeki seneye en avantajlı başlayacak kulüp olacak. Önemli bir vurgu bu. Tüm kulüpler gelir kaybına uğrayacak. Seyircili başlayacağı belli değil. Devam edelim. Başlasa da ne kadar gelecek? Kombine, seyirci hasılat, hasılat düşüşü. Ürün satışlarında da ciddi düşüş var. Yayıncı kuruluşta sıkıntılar herkesin malumu. Nereden gelir elde edecek futbol kulüpleri? Keyfimizden ya da cimri olduğumdan değil, elimdekiyle en iyisini yapmak zorundayım diye devam ediyor. Bunlar bölüm bölüm alıntılar konuşmasından. Söz konusu ceza UEFA cezası, Trabzonspor'un UEFA ile imzalamış olduğu bir mutabakat neticesinde harcamaları minimize ettiğimiz, kadro maliyetini düşürdüğümüz yerde biz on beş milyon euroluk oyuncu sattık. Mayıs ayında yirmi iki milyon euro sermaye artırımına gittik. Muharrem Usta ile alacaklarıyla alakalı anlaştık. yedi milyon euroluk vergi uzlaşması var. Gerçekleştirdiğimiz bunlar ama Yargıçlar Kurulu bu bütçeyi kabul etmedi. Yargıçlar Kurulu'nun başındaki seksen yaşındaki emekli ağır ceza hakimi, adamın hayatı ceza vermekle geçmiş. Bir kere bu sporun ruhuna ters. UEFA davada çok agresif davrandı. Bu sene üç davası vardı, ikisini kaybetti. Konuşmuştuk, Manchester ve Milan. E, Trabzonspor davasını kaybederse ki inşallah kaybedecekler, onlar için hoş olmayacak bir durumun başlangıcı olacak diye konuşmuş. Ön protokol imzaladıkları dört oyuncu olduğunu söylüyor Ahmet Ağaoğlu. İsim veremem. Kendi bütçe rakamlarımıza göre hareket edeceksiniz. Çok ucuza alıp geliştirmeye mecburum. Her sene bir futbolcu yetiştirip geliştirip satmak durumundayım. Bizim kadromuzda piyasa değeri on altı milyon euro üzerinde üç oyuncu var. Ömür, Uğurcan, Sörloth'a çok iyi paralar verdiler. Üçünü birden gönderdiğiniz zaman üçünün boşluğunu dolduracak oyuncular alabilirsiniz. Orada iskeleti bozmuş olursunuz. Sıkıntı yaşarsınız. Planımız, programımız en fazla bir oyuncu gönderebiliriz. dört ile altı oyuncunun transferini de düşünüyoruz demiş. Ee, özetle bölüm bölüm konuşmaları bunlar Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun.
O gönderilecek oyuncu kim olur sizce o üçlüden?
Uğurcan oldu kaleci.
Uğurcan olur.
Çünkü Denizli maçı öncesi otuz üç milyon euro Chelsea'nin bir bedel teklif ettiği söyleniyor.
Yani çünkü tabii. Hatta hatta yani tabii Trabzonspor Galatasaray'ın Fatih Hoca seyretmiş, yani hatalı gol falan yedi demiş.
Evet. Çok önemli rakamlar. Yani Yusuf da iyi rakama gitti.
Şimdi Muslera gelinceye kadar Okan da güven vermiyor.
Beşiktaş'a da sunulmuş bir İtalyan kaleci var İtalya Ligi'nde oynayan. Trabzonspor'da Uğurcan giderse ilgilenebilir. Yani üç tane takımı ilgileniyor.
Orada Erce de fena, iyi, iyi kumaş.
Erce de iyi oynadı ama iyi bir kaleci ilgilendikleri İtalya'dan. Bir de sol bek var Trabzonspor'un Almanya'da ilgilendiği.
Novak'ı kaybettiler galiba değil mi?
İyi bir oyuncu, iyi bir sol bek var. Yani alırlarsa,
Novak'la ilgili de yine bir bölüm vardı. Orada da e, Ahmet Bey şey diyor, yani bizim bir verdiğimize üç öneren takımlar var diyor Novak için.
Fenerbahçe o galiba zaten. Olabilir ya.
İsim vermeden.
O
ya ben de o isimleri biliyorum. Hem kaleci hem Almanya'dan Trabzonspor'un ilgilendiği sol beki. Yani vermeyelim şimdi. Yani böyle transfer